Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Ama Strong Muscl Simulator Faruk TPC'nin Faruk abimin oyunu. Evet arkadaşlar. Ve kodlarımız var. Şuradaki gördüğünüz dakika, şu oyun o kadar güzel ki. Yani bunu diğer videoda %100 diğer videoda bunu çekeceğim, bilginiz olsun. Evet, hemen Strong Muscl Simülatörümüze girelim. Kodlarımız da şurada. Evet, kodlarımız da. Şöyle mi? Şöyle. İşte yine her zamanki. Bir saniye. Dakika arkadaşlar. Evet, şu anda okeyim. Konumuzla beraber hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu arada Pet Simulator X videosu gelmesi için bu video tam 3 abone. <laughs> Ne yapacağız yani, 3 abone. Şimdi şu yumurtayı açacağız. Daha çok işimiz var. Bir dakika şimdi. İlk önce dükkana girelim. Benim 40 binsim vardı. Önceki güncellemede ben harcamamıştım. Şimdi yazıyoruz arkadaşlar. Ben daha yazmadım. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncellememiz. Birinci kodumuz bu güncellemedeki. Evet arkadaşlar. Lan nasıl? Almış. Aa, almıştım ben bunu. Dur bir dakika. Bir daha deneyeceğim. Heh. Arkadaşlar az öncekini yanlış girmişim. Pardon, onu yazmayın. Sonra sövmeyin bana. Evet arkadaşlar. Birinci kodumuz bu. Ben bunu girdim. Şimdi ikinci kodumuza geçiyoruz hemen. İkinci kodumuz da bu. Doğru yazdım değil mi? Evet arkadaşlar. Nasıl? Neyse biz bildiğimiz gibi yapalım. Bir dakika lan. Yanlış mı yazdım? Ya a.
Bari biraz kolay yazılan kodlar getirsin de İçimiz şenlensin. Saat kodu yazacağım diye. Evet arkadaşlar. Şimdiki de bu şöyle yazdım. Burada zaten evet. Diğer kodumuz da bu. Şimdi anladım, dur. Oğlum ben sabahtan beri burada ne? Ana. Ben öyle yağdıra yağdıra gittim de patrı. Cık. Cıks. Hayır. I yukarı. Arada I yok. Ana. Ha, parçayı. 3 ve 3 3 ve 3 N T. Evet arkadaşlar. İnşallah bu olur yani. Hadi bakalım. 70 winimiz elde etmekteyiz. Bir dakika, ben bir tane açmıştım şuradan. Mistik, herkeste de mistik var. Lan dur oğlum, ne oluyor? İnşallah şey yenir ya. 5000 beğeniler için o. Bir dakika. Adamlara full mistik çıkmış ha. Bana ne çıktı? Bana şu çıkmıştı, bir dakika. Ben kaç tane evcil hayvan? 9 tane takıyordum. Şunu da kapatalım. Boş yere çıkarsın ya da kapansın. Evet arkadaşlar, şu an ben bu petleri takıyorum. İnşallah. İleride daha güçlülerini takacağız. Hemen dükkana girelim. Size göstereyim ben. Otomatik ağırlık ve tıklamam açık. 3 artı pet takmam açık. VIP açık. Mistik şansıma çok gerek yok bence. Ultra şans 23. Yani şu an şey lazım bize buradan bir tek ya. Ne lazım biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Bence şu an mistik şans efsane. My Legendary o ultra. Benim geriye kaç kalıyor? 10 kalıyor. Aldım gitti. Neyse yapmayacağım. Tövbe tövbe. İmanlı bir çocuğum.
Oğlum niye bu kadar kasıyor? 100 kere yaptım. Al şunu. Tamam şimdi. Lan oğlum oyun niye bu kadar kasıyor? Dur bir yer. Bir dahakine ben şey alacağım. 5 pet takma 9 10 11 12 10 14 pet takacağım ben. Ananı. Tövbe tövbe tövbe. Şimdi şu ücretsizleri alıp hiç uğraşacak halim yok ya. Direkt dükkana giriyorum. Ultra şanslarıma geliyorum. Sıfır mı? Oğlum benim 124 tane varmış. Pet Simulator X'te benim 1000 tane, 2000 tane falan var bunlar. Atmıyorum gerçek. Belki uyanırız biz. Hadi bakalım. Otomatik açmaya bastım. İyi ki bu hızlı açma var da. <laughs> Az önce bana mistik mi çıktı? Yoksa benim mi gözüm kör? Bence benim gözüm kör. Mistik çıktı. <laughs> Abi nasıl? Yüzümü çıkaracağım şimdi. Oğlum üst üste kaç tane mistik çıktı? Bunlar kaç günlüğünde? Şu an oldu. Şu an oldu evet. Oha. Biz bir geri çekilelim. Üst üste. Mutlu. Abarttım da. Hakikaten biraz abarttım. Mistik kaç. Ay mistik kaç. <laughs> Tövbe tövbe. Hepinize saplı. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Hemen Game Pass'lara gelelim. <laughs> Siz de benim düşündüğüm şey düşünmüyorsunuz. Ben de onu düşünüyorum. Bence düşünmüyorsunuz.
50 gücü. Bruh. Şu an harbiden bir bruh oldum yani. Oğlum bu şaka mı? Siz bana gaz mı yapıyorsunuz alttan alttan? Neyse. 37 mi? Ebenin tövbe tövbe. Harbiden ebenin yani şeyi tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Niye boyunu küfür ediyorum tövbe tövbe. Heyecanlandığım için küfür ediyorum. Mantıklı. O zaman bizim 10 tane jetonumuz var. Şimdi ben 10 tane jetonla, ben jeton diyorum. Jetonla ben ne alacağım? Bir bakalım. Hadi. Bir bakalım. Artı 80. Şimdi ben bundan sabaha kadar açacağım. Keşke Pet Simulator X'te de böyle bir şey olsaydı lan. Olsa var ya ama. Keşke olsaydı. Tamam. Şu an bir kas bassam var ya. Tamam, benim ultra lock'larım açık zaten. Ben biraz daha basayım. Şimdi o şanslar gitmiştir. Bayağı bir basayım. Hele ultra lag. Ultra lag çok önemli. Oğlum niye o kadar kasıyor? Benim görüntüm de kasıyor galiba. Ya da ben mi yanlış görüyorum? Hadi bakalım. Oğlum. Otomatiğe bastım. Çok vazgeçtim. Tamam, mistikler iyi olsun ya yavrum. Artık şaşırmıyorum mistik şimdi. Ben şöyle yatayım. Ama hayır olmaz. Vallahi olmaz, yanarız. Video boşuna gider. Dur bir dakika. Ah aldım ben. Ah ayna da var şimdi. Ah. Şu an beni görmüyor. Beni görmeyin. Ah. Şimdi oldu. Tamam. Esnaf oldum. Tamam, benim bir tek gözüm açık olsa yeter. Dur kafamı kapat. Bu ne oldu? Gözüm açık olsun yeter. Aa buldum buldum vallahi buldum. Arkadan kurdele bak.
Bence şu an oldu. Benim tek gözüm görüyor. Tamam oldu. Hadi bakalım. Ne çıktığından haberim yok. Görmüyorum ki oğlum her şey. Bak mesela şu anda mistik çıktı. Nasıl bildim ama sesinden anlarım. Mesela şu anda mistik çıktı. Oğlum ben yine şapkamı giyiyorum. Hani gözüküyorsak o kadar giyilir. Ben şunun içine giyeyim. Maske bitti. Boğuluyorum içeride. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun hayırdır? Arkadaşlar bu video çok uzun oldu. Ben biraz daha otomatik kasacağım ya da kasmayacağım. Şeyi kadar mistik çıktı çünkü hala çıkmaya devam ediyor. Şunu çıkarmak istiyorum. Ha böyle bir şansım yok. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Ve tabii ki de öpüyorum. Bay bay.